See, there's nothing to be afraid of.
Salgın sebebiyle evde kalmaya devam ettiğimiz bu dönemde tüketilecek bolca dizi, film ve kitap tavsiyeleri sosyal medyada çokça paylaşılıyor. Siz de mutlaka denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Ben bu videoda daha çok dikkatlerden kaçmış olabilecek, aynı zamanda alternatif bir konsepte sahip bir diziden sürpriz bozan vermeden çok kısaca bahsedeceğim. Tales from the Loop üç Nisan iki bin yirmide Amazon Prime Video'da sekiz bölümü yayınlanan bir bilim kurgu drama dizisi. Dizi İsveçli sanatçı Simon Stålenhag tarafından iki bin on beş yılında hazırlanan bir dijital illüstrasyon kitabına dayanıyor. Bu kitabın bir masaüstü rol yapma oyununa dönüştürülmesine maddi destek sağlamak için Kickstarter nokta com üzerinden büyük bir kampanya başlatılmış ve sonrasında bütçenin çok çok üstünde bir bağış toplanılmış ve iki bin on yedi yılında bir masaüstü rol yapma oyununa dönüşmüş. Dizinin yaratıcısı ise Legion dizisinin yazarlarından biri olan Nathaniel Halpern. Oyun orijinalinde İsveç, Stockholm yakınlarında bir adada veya Amerika Birleşik Devletleri Nevada çölüne yakın bir bölgede geçiyormuş. Ama step step kendi yaşadığınız yere uyarlama rehberi de oyunun içine dahilmiş. Mesela bu oyunu oynayan bir arkadaşımla konuştum. Onlar oyunu oynarken İzmir Balçova'ya uyarlamışlar. Dizi ise Amerika Birleşik Devletleri Ohio'da Mercer adlı bir kasabada geçiyor. Bu kasabada biraz gerçek hayattaki Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN'dekine benzeyen bir parçacık hızlandırıcı tesisi var. Adına da Loop, yani döngü deniyor. Aslında kabaca evrenin gizemleri keşfedilmeye ve çözülmeye çalışılıyor burada. Kasabadakilerin bir kısmı da burada çalışıyor. Ama çalışsın ya da çalışmasın bu loop yüzünden birçok kasaba vatandaşı bilim kurgunun ve fantazinin alanına girecek garip olaylar yaşıyorlar. Dizi bir yandan bir seçki ya da bir antoloji serisi olarak geçiyor. Ama antoloji serilerinin çoğunda olduğu gibi her bölüm tamamen farklı ortamlar ya da farklı karakterler yer almıyor. Yani bir bölümün yan karakteri ya da figüranının başına gelen başka olaylar bir sonraki bölümün ana konusunu oluşturuyor. O yüzden çok ilginç bir konsepti var diye düşünüyorum. Yani farklı bir konsept ama birçok farklı diziyi de gene hatırlatıyor. Biraz Dark gibi, biraz Black Mirror ya da Alacakaranlık Kuşağı gibi. Hatta alternatif tarihteki seksenli yıllarda geçmesinden mütevellit buna benzer diğer yapımları da andırıyor. Bu arada içinde seksenler ve çocuklar olunca rol yapma oyunu versiyonu bolca Stranger Things ile karşılaştırılmış. Ama dizinin bence hiçbir benzerliği yok. Hele öyle seksenler popüler kültür referansları falan neredeyse hiç yok diyebilirim. Yani dizinin Konseptinden uzun uzun bahsettim ama şunu da mutlaka belirtmem gerekir. Dizi yabancıların slow pacing dedikleri bir tonda, yani son derece yavaş bir temposu var. Çok uzun sahne planları ve hipnotik bir etki yaratan müzikleriyle bağımsız festival filmleri havasında ilerliyor. Zaten bir yandan hikaye Amerika'da geçiyor olmasına rağmen çoğu zaman hem filmin renklerinden hem de kullanılan dekor ve proplardan dolayı Avrupa havası hissediliyor. Bununla birlikte ana konuya bir giriş yapılıyor ve bununla ilgili puzzle parçaları bölümler arasında veriliyor. Ancak dizinin böyle konunun gizemini çözmek ya da tüm olanların sebeplerini açıklamak gibi bir derdi yok. Ana konu sadece karakterlerin yaşantılarına bir girizgah amacıyla kullanılıyor. Aslında daha çok karakterlerin başından geçen esrarengiz olaylar üzerinden ötekileştirme ve kimlik karmaşası gibi konular işleniyor. Dolayısıyla bu gözle izlemezseniz bölümlerin sonunda e ne oldu yani şimdi deme ihtimaliniz de var. E, kısacası Tales from the Loop çok değişik, özel bir dizi olmuş ama ana akım işleri tercih eden genel izleyiciden ziyade daha bağımsız yapımları izlemeyi sevenlerin daha fazla keyif alacağını düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi varsa spoiler uyarısıyla aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Son olarak genelde nadiren hatırlattığım bir konuyu ekleyeyim. Bilim kurgu ve popüler bilim konularında daha fazla içerik üretebilmemize eğer imkanınız varsa maddi olarak katkı sağlamak isterseniz YouTube videolarımızın altındaki katıl butonu aracılığıyla bizi destekleyebilirsiniz. Ama imkanınız yoksa da videolarımızı beğenerek, paylaşarak, kısacası katılımcı olarak daha geniş kitlelere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.